Madalyonun İki Yüzü. Yazan ve seslendiren Özgecan BULDUMLU. Ölüm hayatın karşıtı olarak değil, parçası olarak vardır diyor Haruki Murakami. Bir haftadır bu düşünceyle yüzleşmenin ağırlığı var üzerimde. Ne çelişki ama, değil mi? Doğduğumuz andan itibaren öleceğimiz güne doğru adım adım yaklaşırken ölüm bize çok uzakmışçasına, daha bize sıra gelmesine sanki çok varmışçasına yaşıyoruz. Ama yüzleşmek gerekiyor bazen. Ölüm gerçeğiyle yaşamak ama bu düşünceye de teslim olmamak gerekiyor. İki uçta tüketir çünkü insanı içten içe. Sürekli bir gün öleceğini düşünerek yaşayamazsın. Ama ölüm gerçeğini yadsıyarak da hayatına devam edemezsin. Bu düşünceyi içselleştirebildikten sonra da taşlar yerli yerine oturuyor aslında. Ölümün var olduğunu ve bir gün seni mutlaka bulacağını biliyorsun. Ama bunu korkunç bir kaygıyla değil, insanın var olmasını gerektirdiği bir yükümlülük bilinciyle kavruyorsun. Her bir an daha farklı bir önem kazanıyor bu bilinç oturunca. Küçük detayların bile hayatına ne kadar muazzam renkler kattığını anlıyorsun. Sevgini cesurca göstermekten çekinmiyorsun. Kızgınlıklarını, hayal kırıklıklarını kalbinde biriktirip de bu yükün ağırlığıyla yaşamıyorsun. Biliyorsun çünkü artık bir saniye sonrasının bile garantisi yok. Ve o bir saniyede bile hayatın bambaşka bir noktaya evrilebilir. Bu bilinci kazanmak acı verici bir süreç oluyor belki ama sonrasında üstüne yıkılmış kaya parçaları bir bir kaldırılıyor da kuşlar kanatlarıyla beraber seni de havalandırıyor gibi hissediyorsun. Evet, artık biliyorum. Ölüm gerçeğiyle yaşamanın ne demek olduğunu öğrendim ve bundan korkmuyorum. Yeterince yaşamamış olmaktan, yeterince insan ruhuna dokunamamış olmaktan, yeterince sevememiş, yeterince sevilmemiş, yeterince sevdiklerime sarılmamış, yeterince hata yapmamış, yeteri kadar doğaya dokunmamış, yeteri kadar kahkaha atmamış, yeteri kadar acı çekmemiş ve bu acılarla daha da olgunlaşıp büyümemiş olmaktan korkuyorum ve hayatımı bu doğrultuda şekillendiriyorum. Çünkü bir saniyemizin bile garantisi yok. Çünkü bir saniye bile bir ömür kadar değerli. Ve ölümle hayat bir madalyonun iki yüzü gibi.